Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu, bu videomda sizlerle arkadaşlar Valheim'da biz tüccarı bulduk. Bayağı uzun uğraşlar sonrasında. Bakın yani o kadar aradık ki yeni bir kadim olan bulduk. Onun çevresini dolaşmaya çalıştık. Hani o kadar fazla şey yaptık ki. Şimdi gidip işte ne alacağınızı size göstereceğim. Mamut atsana bana. At biraz daha böyle, biraz da gold at. Tamam. Ve şimdi arkadaşlar portaldan geçip size ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Çünkü gerçekten çok uğraştık. Hani anlatamam. Yanlış geçmedim tamam. O sonunda yani tüccarı bulmak o kadar e, güzel oldu ki yani çok uğraşmıştık. Şimdi dağda gümüş kazacağız yeni zırhlarımızı yapmak için. Bunu öyle küçük ek bir video olarak düşünebilirsiniz. Şimdi buradan geliyorum. İki tane Megingjord değil mi? Önce satacaklarımızı bir satalım. bin dokuz yüz iki ne aldın mı? Tamam. Ben de buradan Megingjord'u satın aldım. Ve bir tane Ymir eti aldım. Buzdöver açıldı. beş tane istiyordu sanırım. iki. Ben beş tane aldım sakın. Olta alıyor muyuz? Yok yok, gerek yok. Olta alıyor muyuz? Tamam, olta da alıyoruz. Bu olta arkadaşlar. Tamam. Ve arkadaşlar tamamdır. Gördüğünüz gibi bu Megingjord taktığınız zaman üç yüz iken dört yüz elli oluyor. Zaten daha kuvvetli hissediyorsunuz diyor. Bu da güzel. Yani sen de onlarla aynı kaderi tadacaksın. Hop. Tamam gel. Arkadaşlar mükemmel oldu. Yani gördüğünüz gibi bunları alın. Daha sonra zaten e, balık ve rehberi falan. Benim seksen tane sikke var. Hı hı. Hı hı. Ama Megingjord falan aldık oğlum. Ee, arkadaşlar bu video bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Size tüccarın ee, tüccarda ne yapmanız gerektiğini gösterdim. Bir de nasıl bulabilirsiniz onu da göstereyim. Atabey'in yakınlarında, yani bak biz de burada da bulmuştuk ama e, işte yakınları, bir tane daha Atabey bulduk. Onların yakınları falan. Biz çok bayağı boş gezdik ama bulduk sonunda. E, çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Siz de bulmanız dileklerimle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.